Sevgili seyircilerim, güzel olmasını dilediğim bir günden hepinize merhaba diyorum. Bu hayatta ne olursa olsun son nefesimize kadar güzelliğe ulaşmak için, güzelliği kazanmak için mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü içinde bulunduğumuz toplumda, maruz kaldığımız saf kötülük içerisinde güzelliğe ulaşmak savaşa benzeyen bir mücadeleyi gerektiriyor. Biz K H K'lılar olarak altı yıldır içine atıldığımız kuyuda veya içine atıldığımız aç arslanlarla dolu arenada hayatta kalma savaşı veriyoruz. Hayatta kalma savaşı veriyoruz. Başladığımız günden bugüne kadar güçlendiğimiz, artık görünür hale geldiğimiz, artık varoluşsal olarak kendimizi çok daha iyi hissettiğimiz bir gerçektir. Fakat günden güne kayıplar verdiğimiz, artık kimsesizler mezarlıklarına cenazeler verdiğimiz de bir gerçektir. Kıymetli arkadaşlarım, dün on Aralık İnsan, Dünya İnsan Hakları Günü'ydü. Türkiye toplumunda Dünya İnsan Hakları Günü iki acı haberle karşılandı. Bilebildiğimiz iki haberdi bu. Bilemediklerimizi e, tarihin karanlık sayfalarına havale ediyoruz. Duyduğumuza göre Diyarbakır'da kırk sekiz yaşında bir çocuk annesi K H K'lı Fatma Demirel intihar etmişti. Artık Diyarbakır'daki yas evleri Fatma Demirel için gözyaşlarına boğuluyor. Yine Denizli'de annesi hemşire, babası memur bir üniversite öğrencisi evladımızın intihar ettiği haberini aldık. Bir insanın kendi hayatına kıyması için buna kesin karar vermesi gerekiyor arkadaşlar. İntihar çalışıyorum. Bunu biliyoruz. Bir insanın e, ölüme uzanan bir intihar eylemini gerçekleştirebilmesi için buna kesin karar vermesi gerekiyor. İnsanın hayattaki e, tek varlığını, kendi canını feda edebilmesi için, ölüme gidebilmesi için de hayattan artık tam anlamıyla umudunu kesmiş ve hayatın getireceği güzelliklerden vazgeçmesi gerekiyor. Hayatın getireceği güzellikler adına bir umudunun kalmaması gerekiyor. Türkiye toplumu içinde boğulduğu hukuksuzluklarla e, kendi kitlesini böyle bir sona e, götürmeye devam ediyor. Maalesef halkımız buna seyirci kalıyor. Devlet yönetimimiz ise e, bunu hiç umursamıyor. Çünkü biz K H K'lılar olarak devlet yetkililerinin e, Ağaç kökü yesinler diyerek fizyolojik ölüme, toplum içerisinde ulaşabileceğimiz, ulaşmamız mümkün olan bütün haklarımızdan tecrit edilerek sosyal ölüme, bu çıkışsızlık içerisinde de psikolojik ölüme mahkum edilmiş olan bir kitleyiz. Bizler gömüldüğümüz yerden yeniden diriliyor, yeni, yeniden bir varoluşsal hakikate uyanıyor. Bu ülkenin geleceğinde, aydınlık geleceğinde çok önemli bir yere sahip olacağımızı biliyoruz. Fakat bir yandan da hayata tutunamayan, bu kumpasın altında ezilen insanlar, insanlar en başta K H K'lıları hainler olarak ilan edip hainler mezarlığı açan devletin eliyle ölüme doğru yürüyor. Kıymetli arkadaşlarım, hüzünlü bir video, hüzünlü bir günde başka bir şeyi güne, gündeme getirmem mümkün olamazdı. Fakat kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, biz maruz kaldığımız bu örgütlü kötülüğe, örgütlü mücadelemizle e, devam edecek, bunların üstesinden gelmeyi başaracak, artık aydınlık bir Türkiye'ye ulaşmak için elimizden ne geliyorsa ardımıza koymayacağız. Hepimize ve bütün insanlığa barış dolu bir gün ve ötesini diliyorum.